Hocam günde beş vakit ezan okunuyor. Erkekler camiye gitmeli. Peki biz hanımlar da cemaate gidebilir miyiz? Bizim için en uygun nerede namaz ibadetini icra etmemiz?
Hanım kardeşlerimiz için en güzeli e, şüpheden arınmış olan, en temiz olanı evinde ezan okunduğu vakitte camide cemaatle namaz kılındığı ilk anda evinde oturup da köşesinde namazını kılmasıdır. Cemaat sevabını orada alıyor. Camiye illa gitmek istiyorsa altını çizerek devamlı söylüyoruz. Hanımların girişi ayrı, erkeklerin girişinin ayrı olması lazım. Camide giriş çıkışta da erkeklerle hanımların bir araya gelmemesi gerekiyor ki böyle bir durumda camiye gitmesine cevaz verilsin. Camiye gitmeyi teşvik eden hadis-i şerifler olduğu gibi tam tersi camiye gitmeyi yasaklayan hadis-i şerifler de vardır. Bunu defaatle söylüyoruz. Birini kabul edip de diğerini kabul etmemek hastalıktır. Aynı Vahabilerin yaptığı gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk zamanlarda putperestlik olduğundan dolayı kabirleri ziyareti yasaklamış. Adamlar bunu alıyorlar. Daha sonra kabre gitmeyi serbest bırakmıştır. Bunu almıyorlar. Niye? O işine geliyor, bu işine gelmiyor çünkü. Bozuk ya. Niyeti bozuk. Ondan dolayı burada da bu hadis-i şerifleri alıp da diğerini almamak İslam'a zarardır. Sen buradaki hadis-i şerifi alıyorsun, tamam. E, tam tersini de al bakayım. İlk önce İslam'ın baş tarafında kadınlara da davet etti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama bir sürü fitneler oldu, fesat oldu. Münafıkların kadınlara bakmak için yaptıkları bir sürü rezillikler oldu. Bunun akabinde de kadınları camiye gelmeyi yasaklamıştır. Camiye geliyorsan örtülü gel. Şimdi ben soruyorum. Kadın çarşaf giymiyor veya çarşaf giyse de kokusunu sürünmüş. Sokağa girdiği zaman da koku hissediliyor. Sen bu kokuyla beraber camiye, cemaate gelip erkeklere namaz kılacaksın. Nasıl kılacaksın? Bir kere koku sürmüşsün, haram. Her tarafına e, yarım saat bakım yapmışsın, camiye çıkarken öyle çıkmışsın. Tamam mı? Bana bir tane kadın gösterin ki camiye giderken süslenmeden çıkacak. Sokağa çıkarken bir tane süslenmeden çıkacak kadın gösterin. Yarım saat aynanın karşısında her şeyini kullanaraktan her tarafına boya badana yapıyor. Su kokusunu sürünüyor. Ondan sonra camiye gidiyor. Nereye gidiyorsun? İbadet etmeye. Ha, kusura bakma, hangi ibadeti yapmaya gidiyorsun? Senin yaptığın erkekleri baştan çıkarmak, harama sokmak, başka bir şey değil yani. Böyle yapacağına git evinde kıl namazını adam gibi daha çok sevap kazanırsın. Hiç olmazsa haramlardan kurtarırsın yani. Ve kendin haram işlemiş olursun. Ne de erkekler harama düşürmüş olursun. Soru. Şunu söylüyorlar. Camide bir araya gelmiyoruz. Metroda geliyoruz. Markette geliyoruz. Metroya da binme, markete de gitme. Sana kim gitti dedi oralara? Kime sordu da gittin?